Sevgili İtalyanca severler merhabalar. Ciao tutti. Umarım keyifler yerindedir. Bugün restoranda geçebilecek örnek bir diyalog göreceğiz hep beraber. Hazırsanız başlayalım. Buonasera, le porto qualcosa da bere? Şimdi cameriere yani garson geldi ve dedi ki iyi akşamlar, size içecek bir şeyler getireyim mi diye sordu. Peki size getireyim mi? Size ifadesini nereden aldık? Le porto. Neden le? Peki bir kere burada sizli bizli bir konuşma var. Sizli bizli konuşmada biz ne demiştik? Hep üçüncü tekil şahısa ait olanları kullanıyoruz. Yani eğer bir fiil çekiyorsak üçüncü tekil şahıs çekiyoruz. Siz bir şey yapıyorsunuz derken ya da e, sana şey sizi ya da size gibi yine kibar formda kullanmak istediğimizde dişiye ait olan üçüncü tekil kullanımlarını seçiyorduk. Burada da dişi e hali L olduğu için le porto qualcosa da bere de içmek üzere, işte da mangiare yemek üzere kullanımından bahsetmiştik edatlar konusunda. Burada da onu kullandık. Peki ne cevap veriyor? Sì, grazie, vorrei un bicchiere di vino bianco. Evet, teşekkürler. Bir bardak beyaz şarap istiyorum. Buradaki vorrei condizionale semplice'de gördük arkadaşlar. E, condizionale semplice bir şeyleri kibar yoldan rica etmenin yolunu e, sunuyordu bize. Dolayısıyla buradaki vorrei kullanımı volere fiilinin condizionale çekimi. E, beyaz şarap, bir bardak beyaz şarap derken de di edatından yararlandık. Çünkü di bir şeylerin ne ile dolu olduğunu söylerken kullandığımız edat idi. Cevap geliyor garsondan certamente, tabii ki. Şarap geliyor. Garson diyor ki ecco il bicchiere di vino, desidera ordinare? İşte bardak şarap, sipariş vermek ister misiniz, arzu eder misiniz? Burada ilk videonun başında anlatmış olduğum üçüncü tekil şahıs çekimi var. Çünkü siz arzu eder misiniz demek istediği için desideri değil desidera olarak çekiyor. Cevap geliyor. Sì, grazie. Come antipasto vorrei una bruschetta ai funghi, poi pasta al ragù e per secondo una bistecca con patate. Evet, teşekkürler. Başlangıç olarak come antipasto. Yine burada vorrei'yi görüyoruz. Mantarlı bruschetta. Bunu bruschetta olarak kullandığımız için Türkçe'de yine o şekilde bıraktım. Sonra ragu soslu makarna. Bu işte ai funghi, al ragu, e, sos ifade ederken, herhangi bir yemeğin bir şeyli olduğunu ifade ederken a edatından yararlanıyoruz burada gördüğümüz gibi. E, ve ikinci olarak per secondo e, patatesli biftek.
Garson diyor ki la bistecca come la preferisce? Şimdi bu İtalyanca'da kullanılan bir şey arkadaşlar. Önce ne olduğunu söyleyip sonra onu diyor. Mesela il libro lo vuoi? Kitap. Onu istiyor musun? Biz Türkçe'de hayatta böyle bir şey yapmayız. Fakat İtalyanca'da bu var. Burada da onu yapmış. Önce biftek diyor. Sonra onu nasıl tercih edersiniz diyor. Yani bifteği nasıl tercih edersiniz? Ben cotta per favore. İyi pişmiş lütfen. Şimdi burada arkadaşlar buradaki ben bene'den geliyor. Bene biliyorsunuz iyi demek. Cotto da pişmiş demek. Ee, bistecca'dan bahsettiğimiz için dişi. Ben cotta. Bu ben olayı e, birçok yerde bu şekilde kullanılıyor. Mesela işte ben curata, iyi bakımlı, iyi bakılmış vesaire gibi. Dolayısıyla hani e, birçok yerde karşınıza çıkabilir. Bu şekilde bene'den e, geliyor. E'sini düşürerek yapılıyor. Desidera anche un po' di insalata? E, biraz salata da arzu eder misiniz? E, diye sordu garson. Sì, grazie. Evet lütfen. Ben buraya lütfen yazmışım ama grazie teşekkürler demek tabii ki. E, dolayısıyla evet teşekkürler diyor burada. Mi porti il conto per favore? Bana hesabı getirir misiniz lütfen? Yine burada sizli bizli konuşmadan dolayı üçüncü tekil şahıs çekimi var. E, subito sono quarantacinque euro. Hemen diyor. Bunlar kırk beş euro yedikleri içtikleri. Posso pagare con carta di credito? Kredi kartıyla ödeyebilir miyim? Diye mesela bu şekilde soruyoruz arkadaşlar. Certamente, tabii ki. Diyalogumuz bu şekilde. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Ee, yorumlarınız olursa aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ciao ciao.